Ashab-ı kiram radiyallahu anhum ecmaine sövmek, noksanlık isnat etmek haramdır. Abdullah bin Muğaffel radiyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ashabım hakkında Allah Celle Celaluhu'ndan korkunuz. Benden sonra onları lanete hedef tutmayın. Kim onları severse, bana olan sevgisiyle onları sevmiştir. Kim onlara buğz ederse, bana olan buğzundan onlara buğz etmiştir. Onlara eza, cefa verirse, bana vermiştir. Kim bana eza, cefa verirse, Allah Celle Celaluhu'na itaat etmemiştir. Kim Allah Celle Celaluhu'na itaat etmezse, Allah Celle Celaluhu'nun onu dünyada ve ahirette azaplandırması yakın olmuştur. Tirmizi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Benim ashabıma sövmeyiniz. Kim onlara söverse, Allah Celle Celaluhu'nun, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu onun tevbesini, ibadetini kabul etmez. Buhari. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Benim ashabıma sövmeyin. Çünkü ahir zamanda öyle kavimler gelir ki onlar ashabıma söverler. Onların cenaze namazlarını kılmayın. Onların arkasında namaz kılmayın. Onlarla kız alıp vermeyin. Onların meclislerinde oturmayın. Hastalanırlarsa onları ziyaret etmeyin. Suyuti. Kim benim ashabıma söverse onu dövünüz. Taberani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ashaba söven ve eza edenlerin kendisine eza ettiklerini bildirmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme eza etmekse haramdır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ashabıma eza etmekle bana eza etmeyin. Onlara eza eden sanki bana eza etmiş gibi olur buyurmuştur. Tirmizi. Ve yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Ümmü Seleme radiyallahu anhaya, Ayşe hakkında bana eza verme buyurmuştur. Fatıma radiyallahu anha içinde, o benden bir parçadır. Kim ona eza ederse bana eza etmiş olur buyurmuştur. Kadı İyaz, Şifa-i Şerif, sayfa yedi yüz yirmi dört yedi yüz yirmi beş, on dört Eylül Mevlana Takvimi.